Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yine aynı kasanın yanındayım. Kenarda duvar var demiştim. Şurada görebildiyseniz kenarda duvar var demiştim. Yalnız bir tanesi gelmiş buraları biraz karıştırmış arkadaşlar. Bilmiyorum ne yaptı. Bir şeyler mi aradı artık, bir şeyler, burada taşlar falan var, atmışlar aşağıya. Büyük ihtimal birileri kurcaladı burayı ama fazla kurcalayamamış demek ki elinde dedektör falan yoktu. <clears throat> O yüzden kurcalayamamış olabilir. Şimdi arkadaşım bir tanesi yazdı, o duvar dedi. Alt tarafı işte başka bir şeydir. Bir tanesi yazdı yorumda işte o boş küp kandırmacadır falan filan diye. O yüzden ben de tekrar bir geleyim bakayım dedim. Arkadaşların yorumlarını düşünerekten, göz alaraktan. Tekrar geleyim bakayım. Şu üstteki kayaları falan da bir düşüreyim. Bakalım ne olacak diye bir daha geldim ama herhangi bir sinyal yok arkadaşlar. Yani hiçbir sinyal. Şurada ufak sinyal var. Öyle amşan bir sinyal yok arkadaşlar. Onu peşin peşin söyleyeyim size. Şurayı bir açalım bakalım. Burada var çıkacak. Bunları da bir çıkaralım. İçe doğru bir hamle yapalım. Şu duvarı da çıkaralım. Taşı da çıkaralım. Şu duvarı da sökelim arkadaşlar. Bulduğumuz küp kırıkları hala burada. Buradan da bir numune aldım. Numunede bir şey çıkar falan diye maalesef bir şey çıkmadı arkadaşlar. Çıksaydı zaten paylaşacaktım sizinle.
Bunu bir çıkaralım. Burayı biraz daha açalım. Yalnız buralara birileri gelmiş yani. Onu peşin peşin söyleyeyim. Bayağı bir deşmiş buraları. Şu panteri bir alayım. Panteri bir alayım. Şöyle görün. Bunu bir çıkarayım. Bakayım. Öyle bir sinyal alacak bir yer yok arkadaşlar. Dediğim gibi yani sinyal alabileceğim bir yer yok. Ama şu kayanın ortası, arka tarafı boş gibi duruyor. Çünkü böyle bir gidiş var orada. Şurada tam.
Şurada bir gidiş var. Buralarda herhangi bir sinyal yok arkadaşlar. Burası da zaten duvar gibi aynı. Duvar gibi. Burada yine bir taşlardan yapıştırma gibi bir şey var burada. Şuna bakalım bir. Sanki böyle yapıştırma gibi arkadaşlar. Bakın. Harç var üstünde zaten. Horasan harcını görebiliyorsunuz değil mi? Aynen. Yani burada şeyler dönüyor ama dediğim gibi arkadaşlar sinyal alamadıktan sonra bir şeyler yapamıyorum. Yani sinyal yok. Herhangi bir yerden sinyal alamıyorum. Kırık kırık sinyaller veriyor. Toprak ayarına bakalım. Şunu kapatayım. Heh. Şimdi şu aradan çok az bir sinyal aldım. Şu aradan. Ama onun da bir kapak gibi veya bir açılması böyle şey duran bir yer göremedim açıkçası. Burada zaten işaret mor çizi gibi duruyor ama tam net görünmediği için yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Tam şu arada bu taş da sanki yerleştirilme gibi duruyor. Bakalım bakalım şu araya bakalım. Bu taş kımıldıyor zaten. Şu araya bakacağım arkadaşlar. Telefonu bir sabitleyeceğim.
Aynen. Burası da gördüğünüz gibi hemen açılıyor. Ama herhangi bir sinyal yok. Herhangi bir sinyal yok. Makineyi tutayım. Hayır. Makineden de bir sinyal yok arkadaşlar. Şimdi şurada bir çatlak var. Bu arada bir çatlak var. Kayanın hemen öbür tarafını mı gösteriyor olabilir bize. Bilmiyorum. Şunu bir çıkaralım bakalım. Şu dedektörü bir çekeyim şuradan. Üstüne düşmesin. Kaya. Ağaçlar kayayı tutuyor. Tuttuğu için de çıkmıyor. O yüzden şöyle bir el atalım. Heh. Şimdi kayayı da söktüm. Bakalım şimdi burada ne var? Hayır. Herhangi bir sinyal yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani burada bir içeri tarafa doğru giden bir şey var. Tam şu arada gördüğünüz gibi sanki içeri doğru giriyor. Burada herhangi bir sinyal yok. Şu makineyi böyle bir hayır.
Gördüğünüz gibi burada da bir herhangi bir sinyal yok arkadaşlar. Yani burada boşu boşuna çalışmanın bir anlamı yok. Yorumdaki arkadaşları da gayet net iyi bir şekilde anlıyorum ama yani bu sonu yok buranın ya. Kayaya dayandı yani. Şimdi şurayı hemen kazdığım an kayaya dayanıyor. Başka bir yere gitmiyor. Arkada herhangi bir kapak veya bir işaret da göremedim. Yok daha doğrusu. Bu tarafta tarafları da biraz kurcalamışlar yine. Hatta bizim balyoz burada saklamıştım. Balyoz duruyor. Bu taraflarda da herhangi bir böyle bakabileceğim bir şey yok ama gördüğünüz gibi burada ki işaretler, murç işaretleri buradan akan bir kanal gibi. Şu taş mesela yapma bir taş gibi duruyor. Sonradan kapama gibi. Üst tarafa çıktığımda da yine ağacın tam kayanın ortasında çıktığını görebiliyoruz. Arkadaşlar burada bir tane hile var ama nasıl bir hile kullanmışlar ya da nasıl bir saklama yapmışlar, inanın çözmekte zorluk çekiyorum. Aynı işaretmiş gibi duruyor ama değil. Bayağı güzel bir gizleme yapmışlar burada. Müthiş bir gizleme yapmışlar. Buranın altı da boş. Görebildiğinizseniz bayağı da gidiyor boşluk İçe doğru. Şimdi arkadaşlar ben buraya haftaya cumartesi ya da pazar büyük bir dedektör getirmeyi düşünüyorum. Büyük dedektörle tekrar bir arama yapacağım burada. Şimdi arkadaşlarım, abonelerim sağ olsunlar yorum yaptılar. Onlar için tekrar buraya geldim ve bir bakayım dedim. Duvar falan <laughs> deyince dedim duvarın arkası falan boş olabilir diye düşündüm kendimce. Böyle geleyim bir bakayım dedim. Ama Gördüğünüz gibi maalesef bir şey çıkmadı buradan. Şimdi çıktı da diye kandıramam sizi. Çıkmadı, yok bir şey. Her zaman dediğim gibi oldu mu var, olmadı mı yok. Ama buraya büyük dedektörüne geleceğim arkadaşlar. O videomu da paylaşacağım sizlerle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Videoma like atmaya, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.